Bugün Suriye'de bir haftadır devam eden insanlık dışı katliamları protesto etmek için bu alanda değişik kurum ve kuruluşlarla beraber bir araya geldik. Suriye'de yaşanan katliam tabii ki sadece htş eliyle değil, belki katliamı gerçekleştiren onlar olsa da esas bu katliamın zeminini oluşturan başta ABD olmak üzere İsrail, Türkiye devletleri bu katliamdan sorumludur. O anlamıyla bu katliama karşı çıkmak aynı zamanda ABD'nin Orta Doğu'da yapmış olduğu, İsrail'le beraber yapmış olduğu planlara karşı çıkmak anlamı ifade ediyor. Dünyanın her tarafında silahlanmanın, savaşın arttığı bir dönemde bu katliamlara karşı çıkmak gerçekten değişik uluslardan, inançlardan, işçilerin, emekçilerin bu tür alanlarda bir araya gelmesi bu katliamları önlemenin ilk adımı olarak görüyoruz. Bundan sonra da Almanya'da yapılacak bütün etkinliklerde değişik uluslardan, inançlardan işçileri, emekçileri bir araya getirmek, onların kardeşliğini ilerletmek, dayanışmasını ilerletmek gerçekten Suriye gibi ülkelerde yaşanan katliamları da geri püskürtmenin bir adımı olarak değerlendirilir. Bunun için bugün burada olmak, hep beraber gerçekten katliama karşı çıkmak, Suriye halklarıyla dayanışmayı güçlendirmek hayati derecede önemliydi. Federasyon olarak da burada yer aldık.